Do you remember the 90s?
Yeah.
You know, people were talking about getting piercings and getting tribal tattoos.
Yeah.
And people were singing about saving the planet and forming bands.
Yeah.
There's a place where that idea still exists as a reality, and I've been there.
Where is it?
Portland.
Oregon?
Yeah.
Geldiğimiz bu kenti anlatmanın sanırım en iyi yolu az önce gösterdiğim Portlandia dizisi. Evet, buranın tuhaf kültürüne adanmış 8 sezonluk 77 bölümlük bir dizi var.
I thought that died out a long time ago.
<laughs> Not in Portland. Portland is a city where young people go to retire.
Bu kentin insanları farklı olmayı sadece sevmekle kalmıyor, bu farklılıklarıyla gurur duyuyor.
Portland, you could put a bird on something and just call it art.
Hipster kelimesinin kelimenin tam anlamıyla vücut bulduğu bir yer burası. En çok önemsenen iki şey de B harfiyle başlıyor. Bireysellik ve bağımsızlık. Bir yerin kültürünü daha yakından tanımanın en iyi yolu oranın yerel kitapçısına uğramaktır, öyle değil mi? Biz de öyle yaptık. Yerel dediğime de bakmayın. Powell's Books dünyanın en büyük bağımsız kitapçısı. Kent merkezindeki bir bloğun tamamını kitapçı haline getirmişler. Orayı kitapların kentine dönüştürmüşler. Kitapçı o kadar büyük ki gezerken yanınızda harita taşımak zorundasınız. Renk renk odaları belirlemişler. Hiçbir şey almayacağız, almayacağız diye geldik. Hiçbir şey almadığımız kitaplar bu kadar. Şu sloganı görüyor musunuz? Keep Portland Weird. Bırak Portland tuhaf kalsın gibi bir anlama geliyor ve buralılar bu sloganın hakkını verebilmek için ellerinden ve ayaklarından geleni ardına koymuyor.
If she could speak, this is what she would say. Follow that breath. Home is the journey we make. This is how the world knows where we are.
Evet, bu bir şiirden dizelerdi. Ev bizim yolculuğumuzun kendisidir, değil mi? Böyle diyor. Ve buraya da Portland bir şehir ismi ama Portlandia demişler. Çünkü burada Amerika'da özgürlük heykelinden sonra en büyük ikinci bakır heykel var ve adı Portlandia. Yani burayı bir anlamda kendine has bir ülke gibi değerlendirmişler. Bakın heykel de tam burada bana elini uzatıyor. Portlandia aktivizm hareketlerinin çok güçlü olduğu bir yer. Burada gezerken görüyorsunuz camdan birçok kapı, pencere, kontrol plaklarla falan koruma altına alınmış. Çünkü Black Lives Matter hareketleri sırasında, protesto gösterileri sırasında buraları koruma altına almak gerekmiş. Apple birçok yerde böyle tamamen camdan değişik tasarımlı binalar yapar. İşte buradaki binasını böyle her tarafını tel örgülerle kapatacak şekilde yeniden dizayn etmek durumunda kalmışlar. Şimdi adeta bir hapishaneyi, bir kafesi andırıyor bu tasarım. Yorucu bir günün ardından gözümüz Hood Dağı'na takılıyor. Keşfetmek için sabırsızlandığımız bu dağın görüntüsü içimizi ürpertiyor. Gelmiş geçmiş en iyi korku filminin hikayesinin bu dağda geçtiğini düşünürsek korkmakta pek de haksız sayılmayız, öyle değil mi? Nereye geldik bilin bakalım.
Boring.
Pek de sıkıcı bir yere benzemiyor aslında ama.
Oluyor. Bu ıslık sesi, bu ışık, bu battaniyeler. Hans dümeni zevkle kullanıyordu. Bütün gün bu düşünceleri kafamdan atamadım.
Portland'dan 1,5-2 saatlik bir yolculuk sonrasında Mount Hood'un eteklerinde işte bu otele ulaşıyoruz. Bu oteli hatırlayan var mı? İpucu veriyorum. Stanley Kubrick, Overlook Hotel. Tabii gerçek adı Timberline Lodge. Stephen King'in yazdığı Shining eserini Stanley Kubrick ölümsüzleştirdiği filme aktarırken, tabii plansız gezmemizin bir dezavantajı olarak maalesef şu anda burada kalacak bir yer bulamıyoruz. Oysa ben 217 numaralı odada kalmayı çok isterdim. Bununla ilgili şimdi birazdan birkaç şey daha söyleyeceğim size.
So stay out. You understand? Stay out.
Come and play with us, Stanley.
Şimdi az önce 217 numaralı odada kalmak istediğimi söylemiştim ve filmi izleyenler iç mekanın böyle olmadığını biliyorlardır. Çünkü Shining filminin sadece dış çekimleri burada yapılmış. Amerika'da, Oregon'daki bu Timberline Lodge'da. İç çekimleri ise İngiltere'de stüdyoda gerçekleştirilmiş. Burada dış çekimler yapılırken bu lodge'un yöneticilerinden bir rica gelmiş Stanley Kubrick'e. Demişler ki ya kitapta 217 numaralı oda var, Red Room, hayaletli olan oda. Fakat eğer hani burada o odayla bir çekim yaparsanız kimse orada kalmak istemez. O yüzden oda numarasını lütfen değiştirebilir misiniz demişler. Kubrick de değiştirmiş 217 numaralı odayı Stephen King'in yazdığı kitaptaki 237 numaralı odaya çevirmiş. Burada olmayan bir oda numarası bu. Oysa öyle komplo teorileri üretiliyor ki işte 237 numaralı odayla Stanley Kubrick'in Ay'a aslında gidilmediği ve o iniş görüntülerinin ona çektirildiği ve bu gerçeği içinde saklayamayan Kubrick'in de işte bir takım şifreli mesajlarla bunu oda numaralarına filan yansıttığına varan bir takım komplo teorileri var. Bunların hiçbirisinin <laughs> gerçekliği yok. Olay sadece bu otel yöneticilerinin kaygılarından oluşan bir rica sonucu gerçekleşiyor. Baltayı hatırlayanlar var mı?
I wish we could stay here. Forever. And ever.
Is there something bad here?
Red Room.
Like eyeglasses, like reading glasses?
Overlook Hotel dediğim gibi İngiltere'deki bir stüdyoda çekilmiş ama buranın lobisi de hiç fena değil. Bu otel 1936'daki büyük ekonomik çöküş sırasında yaptırılmış. Hem insanlara yeni iş imkanları sağlamak hem de kış turizmini canlandırarak ekonomiyi hareketlendirmek amacıyla. Zemin seviyesindeki dış duvarlar yakın bölgeden gelen kayalar kullanılarak ağır moloz taş işçiliğiyle yapılmış. Birinci kattan itibaren ağır ahşap kullanılmış. Merkezi bölümü altıgen olarak tasarlanmış. Altı kenarlı bir taş baca 30 metre kadar yükseliyor. Batı ve güneydoğu yönünde uzanan iki büyük kanadın içine misafirler için odalar yerleştirilmiş.
Evet, tabii biz Temmuz ortasında geldiğimiz için sadece dağların zirvelerinde karlar var. Ama filmde buradan şöyle yürüyerek şuradaki kırmızı bir kar küreme makinesini gösteriyorlardı. Şimdi Ford bir minibüs var ama bu reklama girebilir. O yüzden bir daha çekeceğim.
Indian burial ground, and I believe they actually had to repel a few Indian attacks as they were building it. That's our snowcat.
İyi, bugün de sabah kahvaltısı problemini çözdük.
I want a fried to low and scrambled eggs.
I can't hear you, honey. How do you want your eggs?
Scrambled, he said.
Scrambled?
Yeah, and brown.
Okay. You want white bread or brown? Gotcha. How about you, sir?
Brown and sunny side up, please.
Two eggs? Okay.
Two egg, yeah. Tam bir esnaf lokantasına geldik. Değil mi Sophie? Diner. Klasik diner böyle. Ne demiştin sen? 50'lerden 60'lardan çıkmış gibi sanki.
80'lerden kalma bir böyle biraz blurlesen burayı bir film zannederim.
İngilizce konusunda birazcık zorlanıyoruz. Aksanlar konusunda problemlerimiz olabiliyor ama yine de bunları aşabilmek için tabii konuşmak gerekiyor.
<laughs> When you're slow like that, it's kind of hard to make sure you remember right.
Thank you. Thank you, man.
Are we doing okay for right now? Good?
Yes,
Yeah.
Enjoy it. I'll check on you a little
thank you.
Evet, çok güzel bir sohbet ettik içeride. Tabii tam olarak dediğim gibi birbirimizi her zaman anlamıyoruz. Bir dili öğrenmek için yerlileriyle konuşmak gerekiyor. Aksanı kaptık mı?
Well, hon, how would you like your eggs?
<laughs> Han ne oluyor han?
Short for honey.
Short for honey.
Yeah.
Tatlım diyor yani.
Yeah.
<laughs> Şekerim. <laughs>
Yeah. It's something people say in that accent.
Evet, doğru. İyi kapmışsın Sufi'cim bu aksanı da. Böyle yavaş yavaş İngiliz aksanı, güneyli aksanı, kuzeyli aksanı.
How do you do?
Şimdi asıl öğrenmen gereken Türkçe Karadeniz aksanını öğrenmek olacak.
O nasıl bir şey? Hiç.
Uy, bu balıklar çok tazedir da.
Alright, that one's easy. Temel kim olduğunu bilmiyorum.
Ya Temel Karadenizli meşhur, sen nasıl bilmezsin ya? Biz seni nasıl yetiştiriyoruz ya? Böyle şey olur mu ya? Bir öğren bakalım Temel kim?
Bir dili öğrenmenin, gezerek, görerek öğrenmenin en iyi yollardan biri olduğunu söylüyorum. Bir diğer iyi yolda bu videolara uzun süreden beri sponsorluk da eden Cambly'nin yolu. Çünkü ana dili İngilizce olan eğitmenlerle ders yapıyorsunuz, birebir ders yapıyorsunuz ve birebir olduğu için de sizi yargılamıyor. Sizin iyi vakit geçirmenizi ve gerçekten o dile hakim olabilmenizi sağlıyor bu eğitmenler. Başlangıçtan ileriye hangi seviyede isterseniz oradan başlayıp ilerleyebiliyorsunuz. Tavsiye ettiğim birçok kişi de bundan faydalanarak İngilizcesini geliştirdiği için ben yine tavsiye etmeye devam ediyorum. Aşağıda açıklamalar bölümünde özel bir indirim kodu var. Aynı zamanda Cambly'nin çocuklara yönelik Kids versiyonu var. Sufi onu çok iyi bilir. Onu da tavsiye ediyoruz değil mi Sufi'cim? Cambly Kids'in özel kodunu da yine aşağıya açıklamalar bölümüne yerleştiriyorum.
There was no place I got.
Just Do It. Bu çok ünlü sloganın ilham kaynağı çok garip. Amerika'da idam mahkumu bir katilin son sözleri Let's Do It'miş. Onu oradan ilham alarak Just Do It'e çevirmişler. Dünyanın en büyük atletik ayakkabı üreticisi Nike, Portland'da doğmuş ve hala buradan yönetiliyor. Nike özellikle çarpıcı tasarımları ve yaratıcı reklam kampanyalarıyla biliniyor. Swoosh adını verdikleri logosu ve There is no finish line, bitiş çizgisi yok sloganlarını ta 1970'lerden beri kullanıyorlar. Aynı isimli televizyon reklamı müthiş ses getirmiş ve pazarlama dünyasında yeni bir anlayışın doğup gelişmesine de öncülük etmiş. Çünkü bu reklam filminde sattıkları ürünü, yani ayakkabıyı hiç göstermiyorlar. Gittiğimiz, gördüğümüz yerlerin tabii hem iyi hem kötü özellikleri var ama biz daha çok iyi özelliklerini görüp onların altını çizme tarafındayız. Burada hoşumuza giden şeylerden bir tanesi sürekli yerel üreticiyi desteklemeleri. Mesela az önce yaptığımız kahvaltıda içtiğimiz kahvelerin burada kavruldu. Portland, Oregon'da kavrulduğu özenle ve ısrarla belirtiliyor. Aynı zamanda fair trade denilen üreticiden tüketiciye kadar olan bütün o tedarik zincirinin her adımında gelirin adil ve eşit ölçüde paylaştırılmasına çalışılıyor. Ta dünyanın öbür ucundan getirilen yiyeceklerin, malzemelerin insanların kullanımına sunulması yerine yerel üreticinin ürettiklerinin dağıtılması önemseniyor en azından. Ne kadar başarılı olunuyor bilmiyoruz. Biz bu konuları konuşurken Sophie de bir kavramdan bahsetti. Neydi o kavram?
Thrifty.
Thrifty.
Anlamı?
10 dolar vermeyin bir şey için. Hiç kullanmayacağım bir şey için.
Evet.
Sadece 5 dolar işten alınca.
Yani 5 dolar kazanıyorsanız kullanmayacağınız bir şey niye 10 dolar harcıyorsunuz? Ayağını yorganına göre uzatın. İngilizcesi thrifty gibi bir şey o zaman.
Aldın mı?
Sokak ortasında yürürken ansızın karşımıza bir buzdolabı ve yanında da bir dolap çıktı. Burada ihtiyacı olanlar yiyecekleri istedikleri kadar alabiliyorlar ve isteyenler de buraya bağış yapabiliyor. Burada evsizlik büyük bir sorun olduğu için böyle küçük de olsa çözümler üretmeye çalışmışlar. Ulusal parkları gezerken hissettiğim şeyleri bu kez bir kenti gezerken hissediyorum. Badlands, Yellowstone gibi parklar sıra dışı doğa güzelliklerinden ötürü haklı bir şöhrete kavuşmuş ve bu yerleri sadece öyle fotoğraf ya da videolardan görmek yetmiyor. Portland'da sıra dışı insan özellikleriyle hemen hemen aynı durumda diyebilirim. Burayı da yaşamadan anlatabilmek pek mümkün değil gibi.
İstediğin kadar geliyorsun, evdeki şişeni dolduruyorsun. Yağlar. Sıfır atık için. Bu bizim kullandığımız marka mesela.
This is my home now. Bye.
Organik ürünlere ve yerelliğe takıntı derecesinde tutunmuş, kimi zaman absürt, kimi zaman komik ama her zaman tuhaf bir yer olarak kalacak aklımda.
Do you want us to go get?
Pasifik Okyanusu'na hoş geldiniz. O kıyısız okyanusta, senin sessizce dinlediğin gülüşünde, şarkılarım melodilerle kabarır, dalgalar kadar özgür, kelimelerin tüm esaretinden kurtulur. Henüz zamanı gelmedi mi? Haystack Kayası. Çıktı mı tozlar, kumlar?
Evet.
Bak akşam kıyıya indi ve sönen ışıkta deniz kuşları uçarak yuvalarına geldiler. Zincirlerin ne zaman çözüleceğini ve teknenin gün batımının son pırıltısı gibi gecenin içinde ne zaman kaybolacağını kim bilebilir? Üstümüze bir şeyler aldık. Hava buz gibi. Ah. Bu Pasifik tarafına geçince dağları aşar aşmaz sıcaklık 30'lardan 14 dereceye düştü. İnanılır gibi değil. Bakayım size gösterebilecek miyim? Bulutlar acayip hızlı hareket ediyor. Bir de rüzgar var üstüne, hissedilen sıcaklık 10 derecenin bile altında. Odaya girer girmez şömineyi yakmak zorunda kaldık. Temmuz ortasında şömine de yakmış olduk böylece. Aslına bakarsanız ben kötü hava olduğuna inanmıyorum. İyi havanın farklı çeşitleri olduğunu düşünüyorum. Bunların hepsi de doğanın seslerine kulak vermek için bir fırsat sunuyor bize. Usulca çıtırdayan ateşin sesi, uğuldayan rüzgarın fısıltısı ve uzakta kıyıya çarpan dalgaların çağrısı.